Arkadaşlar, yeni bir günün akşamından herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma, mutfağıma ve bana hoş geldiniz. <laughs> Alışverişten geldim. Dedim hadi unutmadan çekeyim size dedim. Şöyle göstereceğim. İlk önce fiyatını söyleyeceğim. Ee, bir yedi yüz seksen beş nokta on dört. Şöyle şurada yazıyor. Neyse gösteriyorum. Ay, şöyle beş litrelik yağ. Bu ma-, e, reklam değildir asla arkadaşlar. Başka bir marketten aldım çünkü. Şöyle biraz mandalin. Ondan sonra şöyle bir tavuk indirime girmiş. İlk defa şeyden aldım, marketten ben almam. Hep kasabımdan alırım ve bütün almam. İlk kez aldım. Kendileri söylediler. Bu da reklam değildir ama arkadaşlar bunu ben çok seviyorum. Bu köy peynirini bakın iki tane alıyorum böyle. O kadar güzel ki reklam değildir. Benim sevdiğim bir marka. Çok güzel çıkıyor bu, tavsiye ederim size. Gerçekten çok güzel bir peynir bu. Çünkü ben peynir yeme özürlüyümdür. Her peyniri yiyemem, kokar bana. Ondan sonra şöyle bir tane kesme şeker. Ondan sonra bir ta-, e, yüz temizleme pamuğu aldım. Sigara içtiğim için yüzümü temizliyorum arkadaşlar yatmadan önce. Limon. Bu da indirime girmişti. Peros'un, reklam değildir. Şey, pa-, e, yumuşatıcı. Şöyle Cif'in ultrasını aldım. Yağ çözücü yani. E, reklam değildir gene. Bu da indirimdeydi. Başka bir marka. Bulaşık makinesi deterjanı. İndirime girdi ama bayağı da pahalıydı yani. Reklam değildir bunların hiçbirisi. İçimin yoğurdunu aldım. Şöyle ıslak mendil aldım eve. Yara bandı aldım. Kalmamıştı. Elimi kesiyorum ya. Unum vardı ama gene aldım. Böyle reklam değildir.
Bu da parçalanmış zaten. At gitsin. Ondan sonra şunları da şuraya koyayım. Arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Sormadım size hiçbir şey. Şöyle çamaşır suyu aldım. Domestos. Finish'in e, tuzunu aldım. Makine tuzunu. Reklam değil tabii ki de bunlar. Şöyle dört paket. dört paket olması lazım, evet. Kahve aldım. Türk kahvesi diye geçiyor şöyle. Vardı ama aldım gene. Bana kahve dayanmıyor. E, toz e, kırmızı biber aldım. Toz. Diğer e, biberimi bulamıyorum arkadaşlar. Ne yaptım? Attım mı? Ne yaptım e, şeyiyle birlikte. Mutfağı temizlemiştim ya. E, kesinlikle dibinde az kalmıştır. Ben kavanozuyla bir atmış olabilirim diye düşünüyorum. Ondan sonra böyle iki tane de süt aldım. Dediğim gibi bir yedi yüz seksen beş nokta on dört lira tuttu. Bu delinmiş mi bilmiyorum. Yok, delinmemiş. Bu kaç dakika olmuş, daha erken. İyi. Şunu yerine koyayım hemen arkadaşlar. Şunları banyoya götürüyorum. Bu burada dursun. Bu da burada dursun, boşaltırım. Bu burada, bu da banyoya.
Kasap ve kasap ve, ve manav ayrı tabii ki. Onlara her gün gidiyorum arkadaşlar. Şimdi bunu buraya koyuyorum. Bunu buraya koyuyorum. Sütleri balkona koyabilirim. Bunu da annem verdi, bal. Ondan sonra yoğurdumu koyabilirim. Tavuğa yer var mı? İnanın hiç bilmiyorum. Burada yok da şuraya bakayım. Bir de benim burada var bir dondurucu. Evet varmış çok şükür. Oradan semizotunu çıkartmıştım ya. Bunu şimdi boşaltacağım. Şu şekeri alayım. Günlük dediğim gibi arkadaşlar, günlük kasap ve e, manav alışverişim ayrı. Her gün gidiyorum onlara. <coughs> Ama tabii size göstermeyi unutuyorum. Bu muydu şey? Ha yok, bu delik değil. Biz de annemlere geldik arkadaşlar. Migros kapanmıştı. Ay geldik diyorum, gitmiştik. Dönüşte Migros'a uğradık. Baktık kapalı. Sonra bu markete gittik. Açıktı. Ee, şimdilik olanları aldım. Ee, başka ne göstereceğim ben size? Yok, bu kadar herhalde hepsi. Böyle arkadaşlar. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Hava bugün, bugün burada günlük güneşlikti. İstanbul daha böyle bir e, soğuktu. Güneş yoktu. Yani buraya çıktığımızdan itibaren güneş yoktu ama burada sabah güne, güneş vardı ama öğleden sonra ne oldu onu bilemiyorum. Burada değildim çünkü. Böyle arkadaşlar. Unutmadan dedim sizlere göstereyim. İyi yapmış, yapmışım değil mi? <laughs> Evet, iyi yapmışım. Kaç dakika olmuş? sekiz dakika. Yeterli. Kısa olsun arkadaşlar. Bunu da atıyorum artık. Bunu da boşaltayım sizin yanınızda. Şurada var mıydı acaba benim bir kavanozcağızım?
Buldum arkadaşlar. Bu toz biber benim elim ayağım. Ben bunu çok kullanıyorum. Sonra aktar, aktara gidince çoğunu alacağım. Şimdilik aldım yani bu kadar açığını. Aktardan alıyorum ben genellikle taze taze böyle. Ay şuraya koyayım da yerine. Unutmayın. Böyle işte arkadaşlar. <laughs> İzlerseniz sevinirim. Teşekkür ederim izleyeceğiniz için. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın. Herkese sev- selamlar, sevgiler. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.